Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Sabah namazından sonra on bir kere okuyana Allahu Teala ona yetmiş nazarla tecelli, yetmiş rahmetle rahmet eder. Yetmiş hacetini görür. Kendisini, aileni ve komşularını bağışlar. O günün tüm şerlerinden korunur. Öğle vakti, öğleyi kılmadan önce bir kere okuyana her hastalıktan şifa verilir. İkinci namazından sonra yirmi kere okuyana bir milyon nafile hac ömre, bir milyon cazede savaşta bulunmuş ve bir milyon elbisesiz giydirmiştir. Sevabı verilir. Akşam namazından önce ve sonra namaz halini bozmadan üç er kere okuyana cennetin sekiz kapısı açılır da dilediğin cennette girer. Yatsı namazından önce veya sonra yedi kere okuyana gökten yere inecek her türlü hastalık ve beladan sabaha çıkıncaya kadar emin, güvende olur. Vakitten önce ve sonra üç er kere okuyana o gece sabaha kadar ibadetle ihya etmiş sevabı verilir. Rabbim bu dualarımızı, yaptığımız ibadetleri, kıldığımız namazları İzzetin dergahından kabul eyle Allah'ım. Kabul eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri Peygamber Efendimizin şefaatinden nail eyle Allah'ım. Nail eyle Allah'ım. Allah'ım bu namazı yüzü hürmetini bizleri peygamberin yolundan, izinden gidenlerden eyle Allah'ım. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepiniz üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.